Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Süleymanpaşa Belediyesi Etüt Proje Müdürüm Sayın Gülcan Erol'a davetimi arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Süleymanpaşa Belediye Başkanım, kıymetli konuklar. Süleymanpaşa Belediyesi Fethi Mahramlı Spor Tesisleri açılışına hepiniz hoş geldiniz. 4523 nüfusa sahip %53,43 artış oranıyla yeni ama hızlı gelişen mahallemizde araştırma hastanesine yakınlığı ile de dikkat çeken yaklaşık 6000 metrekare alana sahip şu an bulunduğumuz parkımızda çalışmaya başladık. Mahallede yaşayan çocuklarımız, gençlerimiz, hatta yetişkinlerimiz için futbol sahası, voleybol ve basket oynanabilen çok amaçlı saha ve tenis kortu planladık. 320 metrekare oturma alanı ile çay bahçesi, 200 metrekare alana sahip çocuk oyun alanı tasarladık. Son olarak yürüyüş ve bisiklet yolu olarak kullanabileceğimiz 200 metre uzunluğundaki parkurumuzu projelendirdik ve hayata geçirdik. Cüneyt Başkanımın gençliği olmayanın geleceği olamaz, 2021 Gençler için Spor Yılı sloganıyla yola çıktığımız, hemen hemen her mahalleye inşa ettiğimiz spor tesisleri projesinde yer aldığımız için mutlu ve gururluyuz. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür eder, sizlere de iyi kullanımlar dilerim. Saygılarımla.
Kıymetli müdürümüze verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Süleymanpaşa Belediye Başkanım Sayın Cüneyt Yüksel'e alkışlarınızla davetimi arz ederim.
Kıymetli kaymakamım, değerli protokol, her biri birbirinden kıymetli mahalle sakinlerimiz ve çok kıymetli çocuklar. Her birinize hayırlı pazarlar diliyorum. Bu güzel açılışımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle çok sorulduğu için cevap vereyim. Neden Fethi Mahramlı ismini koyduk onu da belirteyim. Öncelikle aile büyüklerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Biz bu şehre her kimin zerre kadar katkısı varsa bu şehirde isminin yaşatılmasından yana izledik. O yüzden de bizim 10. ve 12. dönem milletvekilliğimizi yapmış, arkadaşlarıyla birlikte Tekirdağ Spor'umuzun kuruluşunu gerçekleştirmiş kıymetli büyüğümüzün ismini yaşatılacağı bu güzel tesise özellikle de onun ismini vermek istedik. İnşallah bizden sonraki nesillerde bu şehre katkısı olan büyüklerinin isimlerini yaşatmak için buna benzer tesisler yapar ve o kıymetli büyüklerinin de ismini yaşatır diyoruz. Biz bizden sonraki nesillere örnek olmak istiyoruz açıkçası. Mekanı cennet olsun. Allah geride bıraktıkları bütün ailesine de uzun ömürler versin. Allah razı olsun diyorum. Şehirde milletvekili yapmak kolay bir iş değil. Milletvekilinin ne kadar zor olduğunu az çok bilen, siyaseti bilen birisi olarak söylüyorum. Emek vermişler. Bizlere de onların ismini yaşatmak düşüyor. Bu isminin verilmesi konusunda da bize izin veren değerli aile sahibi büyüklerine de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. İnşallah diğer milletvekillerimizin, bakanlarımızın da isimlerinin yaşatılacağı birçok noktada açılışta beraber olacağız. Namık Kemal Mahallesi'nin ihtiyacı vardı. Mahallemiz yeni büyüyor, yeni ve hızlı bir şekilde gelişiyor. Çocuklarımız var, çocuklarımız asosyal bir şekilde yaşadıkları için acilen bölgede bir şeyler yapmamız gerekiyordu. Alan da müsaitti. Bence Tekirdağ'ın en güzel yerlerinden, en güzel tesislerinden biri oldu. Namık Kemal Spor Kulübü de sağ olsun bizim yüzümüzü kara çıkartmadı. Hem alana iyi bakıyor, hem çocuklarımızı iyi yetiştiriyor. Süleymanpaşa Belediyesi olarak da inşallah biz birçok spor branşında da çocuklarımızın daha iyi yetişmesi için biz de katkı sağlayacağız. El birliğiyle inşallah bizden sonraki nesillerin iyi yetişmesine olanak sağlayacağız. Sadece bunda kalmayacağız tabii ki. Bölgede ciddi yatırımlar yapıyoruz. Allah nasip ederse okullar bölgesinde Atatürk Mahallesi ve Hürriyet Mahallesi'nin olduğu bölgede yaklaşık 15 bin gencimize bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri çok büyük bir gençlik merkezi yapıyoruz. İhalesini yaptık çok şükür. Önümüzdeki günlerde de kazmayı vuracağız. Bu sayede biz sadece sportif alanda değil, kültür ve sosyal alan, kültürel ve sosyal alanlarda da çocuklarımızın, gençlerimizin yetişmesine katkı sağlamış olacağız. Biz Süleymanpaşa gençlerinin belki de Trakya'da, belki de tüm Tekirdağ'da, Türkiye'de idaresine katkı sağlayabilecek, idare edebilecek nitelikte ve güçlü yetişmesi için uğraşıyoruz. Biraz önce Gülcan Hanım söyledi.
Gençlerine sahip çıkmayanın geleceği olmaz. Biz bu düsturla da yetiştik. Bu şekilde de hayatımızı idare etmeye çalışıyoruz, idame ettirmeye çalışıyoruz. O yüzden gençlerimiz bizim için önemli, çocuklarımız bizim için önemli. Eğer ki biz çocuklarımızı ve gençlerimizi boş bırakırsak çok farklı yerlerde, farklı noktalarda zaman geçireceğini de geçirdiğini de gördük, şahit oluyoruz. O yüzden yerel yönetimlerin çocuklara ve gençlere önem vermesi gerektiğinden yanayım. Bu doğrultuda da bu yatırımın daha büyüklerinde inşallah önümüzdeki günlerde açılışlarını yapmaya devam edeceğiz. Mahalle sakinlerimiz için hayırlı uğurlu olsun, her şey gönüllerince olsun. Mahalleyle ilgili bir iki şey de söyleyeyim. Allah nasip ederse bu sezon içerisinde asfaltlayamadığımız birkaç nokta var. Onları da yapacağız. Birkaç noktada kaldırım eksiğimiz var. Onları da tamamlayacağız. Alanlar genişledikçe biz de altyapıyla birlikte çalışmalarımızı, yani biraz bu konuda TESKİ'yi eleştirmem gerekiyor. TESKİ yetişemiyor maalesef. TESKİ'nin işini bitirmeden de biz asfalt ve diğer iş ve işlemleri yapamadığımız için biraz geri kalıyoruz. Altyapı kurumlarının belediyeye yetişmesi gerekiyor ki işler hızlı yürüsün. Bir orada sıkıntı yaşıyoruz. Onun haricinde elhamdülillah bir problemimiz yok. Ben bu güzel günde, bu pazar gününde çocuklarınızla birlikte buraya gelip bizleri yalnız bırakmadığınız için Fethi Muharremli spor tesislerinin açılışında hep birlikte katılım sağladığınız için şükranlarımı sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İyi pazarlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Başkanım, izninizle size hemen göndermeyelim. Ben önce mahalle muhtarımız Sayın Şebnem Çalışkan'ı sahneye davet ediyorum. Teşekkürlerini sunmak üzere.
Şebnem ablaya bir alkış alalım bak. Bugün de çok şıksın ayrıca. Bayan muhtarlarımızla da gurur duyuyorum, onu da söyleyeyim. Gerçekten erkekleri aratmıyorlar. Yani telefonum 7/24 onlara açık. Zaten sürekli irtibat halindeyiz ama sorunları doğru şekilde, doğru zamanlamada belediyeyi doğru bir şekilde yönlendiren bir muhtarınız olduğu için de şanslısınız. Ona bir alkış daha alalım.
Teşekkür ederim, mahcup ediyorsunuz beni. Çok sağ olun.
Eyvallah abla.
Aslında yapılan bütün işler sizin sayenizde başkanım. Her şeyden önce mahallemize bu kadar güzel bir yer kazandırdığınız için hem kendi şahsım adına hem mahallelim adına çok çok teşekkür ediyorum. Her şey çok güzel. Ellerinize sağlık. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Umarım ileride daha çok çalışırız hep birlikte. Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Teşekkürler, çok sağ olun.
Başkanım biraz daha bekleteceğim. Süleymanpaşa Namık Kemal Spor Kulübü Başkanımız Sayın Hakan Koru'yu sahneye davet ediyorum alkışlarınızla.
Şimdi Hakan Bey bana geldi. Sağ bitmek üzereydi. Dedi ki biz buraya talibiz, biz çocuklarımızı en iyi şekilde eğiteceğiz dedi. Ben önce yani dedim ki ya bu işi yapabilecek misiniz, zaman ayırabilecek misiniz? Bak bu işi yapacağım demekle olmuyor. Çocuklara emanet edeceğiz sonuçta. Biz bu konuda inanıyorum ki başarılı olacağız dedi. Tamam dedik, tesisler sizin emrinizde. Sağ olsun bizi de mahcup etmedi. Ona da ben büyük bir alkış istiyorum açıkçası yani.
Çok teşekkür ederim başkanım, sağ olun. Ben de bir şey söylemek istiyorum. Biz şöyle düşünüyoruz. Biz çalışkan başkanımızın hızına yetişemiyoruz. Ama elimizden geldiği kadar yetişmeye çalışacağız. Biz 6 ay gibi kısa bir zamanda 100'ün üzerinde sporcumuz lisansladık ve tüm kategorilerde şu an mücadele ediyoruz. Aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi düzenlediği turnuvada Tekirdağ il şampiyonu olduk. Yani inşallah sizin hızlı yetişmeye çalışıyoruz diyoruz.
Karizmayı çizdirmedik diyorsun yani. Eyvallah.
Teşekkürler tekrar.
Şöyle yapalım. Abi çok sağ ol, teşekkür ederim. Gel gel kaçma gel. Gel seni de aramıza alalım gel. Evet. İyi pazarlar diliyorum. Hayırlı olsun.
Konuşmalarından ötürü kıymetli başkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Süleymanpaşa Kaymakamımız Sayın Harun Kaya'ya davetimi arz ederim.
Çok değerli başkanım, başkan yardımcılarımız, kıymetli daire amirleri, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli başkanları, spor başkanlarımız, siyasi partilerimizin çok değerli başkan ve temsilcileri, mahallemizin çok değerli sakinleri, çocuklarımız, yavrularımız, göz bebeklerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir gün, hoş bir gün. Yaz da başlıyor, şöyle dışarıya da yavaş yavaş çıkmaya başladık. Pandeminin etkilerinden de kurtuluyoruz inşallah. Rabbim bir daha milletimize bu acıları, bu sıkıntıları, bu problemli zamanları bir daha yaşatmasın diyoruz ama sanki biraz da risk var gibi. Şu maymun çiçeği virüsü denilen virüs sayıca geçen hafta 3 ülkedeydi, şimdi 15 ülkede. Yarın nerede ne olacak belli değil. Yalnız hani denir ya, zamanında ben böyle söylemiştim, şöyle demiştim gibi, öyle demek için söylemiyorum ama pandeminin İlk ateşli devresi geçtikten sonraki kısmında konuşurken birkaç uzman arkadaşımıza sorduk bununla ilgili. Dediler ki artık bundan sonra biz farklı bir yaşama adım atıyoruz. Yani yeni normal filan diyen oldu, buna farklı bir isim de koyan oldu. Ama farklı bir yaşama adım atıyoruz. Herkes bundan sonra çok daha dikkatli olacağı, çevresiyle ilişkileri açısından baktığı zaman çok daha farklı sosyal irtibatlar kuracağı bir döneme giriyor. İşte şu tesislerin yapılması bile o farklı statüye insanlarımızın hazırlanması bakımından çok önemli diye düşünüyorum. Özellikle bu tesisin yapımı konusunda, inşası ve bu mahallemize hediye edilmesi konusunda birebir en başından itibaren hem fikir bazında hem finansını sağlamak hem de tesisi bu hale getirme anlamında çalışan bütün ekibi, en üst kademedeki yöneticisinden kürek sallayan işçisine varıncaya kadar herkesi yürekten tebrik ediyorum. Ama siz de farkındasınız. Asıl teşekkürü belediye başkanımız hak ediyor. Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Elinize emeğinize sağlık. Mahallemize kazandırdığınız bu tesis, hakikaten geldiğim zaman da arkadaşlara da söyledim. Yani ben bu kadarını beklemiyordum dedim. Hakikaten mahalleye bir yüzük taşı gibi oturmuş, güzel bir tesis olmuş. Elinize, emeğinize sağlık. Şimdi bir başka konu bu tesise verilen isim meselesi, Fethi Mahramlı isminin verilmesi. Marifet iltifata tabi bir il için, ilçe için, belde için, yöre için, mahalle için, neresi için olursa olsun oranın kalkınması adına çaba sarf ediyor ve emek harcıyorsanız ve bunu da birileri görüyorsa bu bir vefa. Rabbim bu tür çalışmalara, bu tür faaliyetlere hepimizi katmayı nasip etsin. Ben hakikaten sizler gibi güzide insanlarla bir arada olmaktan, sizlere hizmet ediyor olmaktan, sizlerle çalışıyor olmaktan şeref duyuyorum. Rabbime hamdolsun ki bize bu lütfu nasip etti. Ama bir fark yaratabilmek, orada bulunduğunuz yerde başkaları için bir şeyler ifade edebilmek çok önemli. Bu anlamda da Fethi Bey'i ve ailesini de ayrıca tebrik etmek istiyorum. Hani kıskanmak gibi değil ama sanki bir şeyler yapabilmeyi Mevla bize de nasip etsin. Bir gün birileri de bizi de hatırlasın diye de gönlümüzden geçmiyor değil. Ayrıca bu muhtarlık konusunu söyledi. Hakikaten birçok mahallemiz var, kırsal mahallelerimiz var. Muhtarlarımızın birkaç tanesi sadece bayan muhtar. Oradaki başarının sırrı başkanım sanki bayanlara bu anlamda hayır diyemiyor olmaktan, İçişleri Bakanlığı'na bağlı hayır deme şansımızın olmadığı gibi taleplere hayır diyemiyor olmamızdan galiba, ama işlerine iyi sahip çıkıyorlar. Bir de insanlarla iletişim konusunda bize göre biraz daha, birkaç adım daha öndeler. O yüzden de çok daha başarılı oluyorlar diye düşünüyorum. Rabbim yollarını açık etsin. O bütün mahalle muhtarlarımızın katkısı çok büyük ama onlar hem eşleri duymasın ama hem evi idare ediyorlar hem mahalleyi idare ediyorlar. İşleri zor. Allah kolaylıklar versin. İngiltere ile ilgili bir hatıram var. Onu anlatıp bitireceğim sözlerimi. Çok uzatıyorum farkındayım ama beğeneceğinizi tahmin ettiğim bir konu. Bugünlere nasıl gelindiğiyle ilgili. 1991 senesinde İngiltere'deyiz. Bir yıllığına bir program dolayısıyla üniversiteye ve oradaki eğitim programına katıldık. Bir ay kadar sonraydı. Hocamız Michael dedi ki arkadaşlar spor yapmak isterseniz eğer yakın bir yerde spor tesisi var. O tesise gideceğiz. Tenis oynamak isterseniz hazırlanın. Okulda açıklama yapıldı. Tenis topumuz var ama herkesin kendinin bir raketinin olması iyi olur. Herkes bir raket temin ederse iyi olur dedi. Biz de gittik bir tane raket aldık. Spor programına katılmak isteyen arkadaşlar. 6 kişiydik. Türkiye'den programa katılan. Dördümüz raket aldık ve hafta sonu geldi. O gün sabah bizi bir araç alacak götürecek zannediyoruz. Dediler ki okulun önünde buluşacağız. İyi hadi gittik okulun önüne, okulun önünde buluştuk. Hadi tesise gidiyoruz. Dedik ki araba yok mu? Yok. Yürüme mesafesinde, mahallenin içerisinde bir tesise gittik. Ağaçlarla çevrili bir alan. Önünden gelip geçiyoruz ama içeride öyle bir tesis olduğunu görmemiştim. Kapıdan içeri girdiğimizde aynen bu gördüğümüz gibi tenis alanlarının olduğu, basketbol, voleybol alanlarının olduğu bir yer. Kocaman kocaman tesisler ve herkes istediği saatte, istediği şekilde de kullanabiliyor. Sadece bilgi vermesi gerekiyor. Orayı yöneten de bir yönetici belirlemişler. Gönüllü bir ekip belirlemişler. O zaman o kadar imrenmiştim ki benim ülkemde bu niye yok diye. İşte İngiltere'deki o günkü imrendiğim manzara bugün benim ülkemde. Şükürler olsun. Elinize sağlık başkanım. Çok teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık. Namık Kemal Mahallesi'ne de, burada oturan herkese de, özellikle gençlerimize, çocuklarımıza da çok yakıştı. Alınlarınızdan öpüyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Kıymetli kaymakamımıza konuşmalarından ötürü şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol mensupları, tesisimizin açılış kurdelesini kesmek üzere sizleri sahne önüne davet ediyorum. Fethi Mahramlı'nın akraba ve aile büyüklerini de sahne önüne davet edebilir miyiz?
O da Fethi Mahramlı. Torun Fethi Mahramlı. Hadi bakalım.
10 defa attım, bir de basket atamadım. Deneyeceğim.
Geliyorum başkanım.